E, bin bir hevesle marketten aldım. Şırdan diye aldım. E, saflığıma, e, saflığıma bağışlayın. Şırdan kim bulmuş şırdanı da markete getirmiş satmış. E tabi araştırınca bunun e, bir mikrobiyal genetiği değiştirilmiş, Danimarka'dan ithal edilmiş, üzerinde Türk markasında satılan bir maya olduğunu öğrendim. E tabi bunu deneyeceğiz. Bu hani Sağlık Bakanlığı onaylı sonuçta. Ama bizim gerçek kriterimize uygun olmayabilir. Biz niye üretemiyoruz ülke olarak?
Mayayı biz niye üretemiyoruz?
Bunu yurt dışından niye ithal ediyoruz? O ayrı bir konu. E, bu peynir üretiminde birkaç farklı yöntem var. Şimdi bu peynirlerin hangisi bizim için sağlığımıza yararlı, hangisini tüketmeliyiz? E, doğal olarak kendimiz üretmek istiyoruz ama internette baktığımda birçok üretim şekli var. Bunlardan biri sirkeyle ya da sirkeyle ya da limonla pıhtılaştırılarak yapılan var. Hayvanın şırdanından yapılanlar var. Böyle genetiği değiştirilmiş mikrobiyal olarak, maya olarak e, hem hayvandan ve bitkilerden var. Bakacağız, deneyeceğiz.